Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok şık görünen ama yapması gerçekten kolay olan yine bir modelle geldim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınlayacağım tüm videolardan haberdar olursunuz. Şimdi sizlerle bu modele başlamadan önce hemen ilmek sayılarımı ve şiş numaramı ekranın köşesinde paylaşıyorum. Ve ilmeklerimi model anlatacağım kadar hazırlayıp geliyorum. Lastik yapmadan hemen modele başlayacağım arkadaşlar. İlk ilmeğimi hemen düz olarak ördüm. Lastik olmadığı için. Burada iki tane düz ilmek örüyorum. Ters olarak dört tane ilmek örüyorum. Toplamda altı tane ilmek olacak kenar ilmeği hariç. iki tane düz ilmek ördüm. dört tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek örüyorum ve dört tane ters ilmek örüyorum. Son iki tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak bitirdim. Şimdi ilk sıramı ördüm. İkinci sıradayım. İşimin arka yüzünde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Yani düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örerek bu sırayı geçeceğim arkadaşlar. Burada da yani dört tane düz oluyor, iki tane ters oluyor. Bu sırayı bu şekilde ilmekleri gördüğümüz yönde örelim. Bu sırayı da bitirdik arkadaşlar. İki sıra yapmış olduk. Bu şekilde aslında altı tane sıra yapacağız. Ben böyle bir sıra daha göstereyim size. dört tane ters, iki tane düz. Şimdi burada altı sıra yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben altı sıra yapıp geldim. Şimdi modeli kuracağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki ilmeğin arasından bir, iki, üç, dördüncü sıraya batıyorum ve bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Biraz uzatıyorum, şişime taktım ve onunla birlikte hemen arkasındaki ilmeği bir kere düz ördüm. Şimdi aynı yere tekrar batarak bir tane daha uzun ilmek çıkardım. Onu da şişime takıyorum. Hemen yanındaki ilmekle birlikte onu düz olarak örüyorum.
dört tane ters ilmek örüyorum. Karşımdaki iki düz ilmeğin arasından şimdi bir, iki, üç, dört kat aşağı iniyorum ve o aradan bir ilmek çıkardım ve şişime taktım. Bir tane ilmekle birlikte onu düz ördüm. Aynı yere tekrar batarak bir ilmek daha çıkardım. Onların da ikisini düz olarak ördüm ve lale şeklini veriyorum bu şekilde arkadaşlar. Önden düz ördüğümüz ilmeklerin üstüne yapıyoruz bunu. dört tane ters örüyorum. Gördüğünüz gibi lale modelini aldı. iki tane düz ilmeğin ortasından dört sıra aşağı inip bir tane ilmek çıkardım ve çıkardığım ilmekle düz ilmeğin birini birlikte alıp düz ördüm. Aynı yerden bir ilmek daha çıkararak bu şekilde ikisini bir aldım ve lale modelini verdim. dört tane ilmek ters örüyorum. Önümdeki iki düz ilmeğin dört sıra aşağısına ortadan girip bir ilmek çıkardım ve ilmeğimi şişimin başına taktım. İkisine birlikte şişimi takıp bir tane düz ilmek çıkardım. Aynı yere tekrar batıp bir ilmek daha çıkarıyorum ve onu da ilmeğime takıp ikisini bir düz alıyorum. Bir tane ilmek çıkardım ve son ilmeğimi de düz ördüm. Evet, biraz hızlı oluyor ama arkadaşlar çok uzamasın diye böyle yapıyorum video. Şimdi burada da arka yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi iki tane düz ilmeğim vardı. Onun bir tanesini ters örüyorum. Şimdi burada bağlayacağız arkadaşlar. Bu soldaki iki tane ilmeği alıp bir tane ile yer değiştiriyorum. İki taneyi önden başa taktım. O üç tanesini şu anda düz olarak örüyorum. Şöyle arkadan girersek orası düzgün durur. Gördüğünüz gibi laleleri ayırdım. Şimdi diğer iki lalenin bir ucunu yine bu tarafa alacağız. O yüzden ortadaki iki ilmeği böyle arkadan alıp lalenin bir ucunu ortaya getirdim. Onun da üçünü düz olarak örüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi laleyi yine ayırdım. Buradaki amacımız iki ucu bir araya getirebilmek. Yani iki lalenin uçlarını ortaya getirmek. Tekrar iki ilmeğe şişimi takıp lalenin ucundaki ilmeği yer değiştiriyorum. Üçünü birlikte düz örüyorum. Şimdi diğer e, lalenin ucunu da bu tarafa alacağım arkadaşlar. Onu arkadan battım. İki ilmeği önden geriye aldım. Ve lalenin ucundaki ilmeği de şişe takarak üçünü düz örüyorum.
Burayı anlatımdan ziyade hem anlatımı hem de örgüyü takip ederseniz çok kolay olacak. Aynı şekilde iki ilmeğin, iki ilmeğin yerine diğer ilmekle değiştirdim. Ortaya aldım. Onu da bu şekilde alıyorum ki düzgün dursun arkadaşlar. Düz olarak ördüm. Ve son ilmeğimi de yine düz ördüm. Kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Gördüğünüz gibi lalelerin uçlarını bu şekilde bağladım. Yüzdeyim ve modeli tekrar kuruyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak bir, iki, üç tane ilmek ördüm. İki lalenin iki ucunu düz olarak öreceğim. İki tane düz ördüm. Şimdi burada tekrar ters olarak bir, iki, üç, dört tane örüyorum. Bu iki ilmeği düzeltip iki tane düz ilmek örüyorum. dört tane ilmek ters örüyorum. Araya denk gelen iki ilmeği düzeltip düz örüyorum. dört tane ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeği ile birlikte. Çünkü kenarlara üçer tane ilmek düştü şimdi arkadaşlar çapraz olunca. Şimdi bunu oraya kuracağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak üç tane ilmek ördüm. Ters olarak iki tane ilmek ördüm. dört tane düz örüyorum. iki tane ters örüyorum. Sıramı beş altı sıra kadar yükselttim. Siz de mutlaka böyle yapın. Çünkü başta da yapmıştık. Çünkü burada dört beş kat kadar aşağıya ineceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Düz olan ilmeklerimin iki ilmeğimin arasından bir, iki, üç, dört, beş kat aşağıya indim. Bir tane düz ilmek çıkarıp şişime taktım. Hemen ikisini birlikte bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Aynı yerden tekrar batıp bir ilmek daha çıkardım ve şişime taktım. Sol şişime takıyorum düzgün olarak. İki ilmeği birlikte düz aldım. Gördüğünüz gibi tekrar lale modelini bu şekilde kurdum. Video çok uzamasın diye tekrarlarını çok uzatmıyorum arkadaşlar. Arkada şimdi burada bir tane düz ilmek aldım. Bunları yine yer değiştireceğiz. Bu lalenin ucundaki ilmeği arkadan alıp önden iki ilmekle yer değiştiriyorum. Ve şişime takıp üçünü birlikte teker teker düz olarak ördüm. Şimdi burada diğer lalenin ucunu da sol tarafa vereceğim. İlmeklerin yerlerini değiştirdim. Üçünü teker teker düz olarak örüyorum.
Gördüğünüz gibi aşağıda nasıl ayırdıysak lalelerin uçlarını ayırdık. Bir ilmeği iki ilmekle yer değiştirdim. Üçünü düz ördüm. Ve diğer lalenin ucundaki ilmeği alıp iki ilmekle yer değiştirdim ve teker teker üçünü yine düz ördüm. Hem izleyerek hem dinleyerek örerseniz mutlaka mantığını çözeceksiniz. Gördüğünüz gibi model kuruldu ve böyle devam edeceğiz. Aynı şekilde burayı böyle devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o köşeleri bu uçlara yaptık ve ben kamera arkasında biraz örmüştüm zaten. Model çok güzel, çok ağır ve çok harika duruyor. Özellikle yetişkin örgülerinde çok güzel durur. Bere bile olabilir bu. Ben örerken çok mutlu oldum. Sizlerle bunu paylaşmaktan çok mutlu oldum. Sizler de yorumlara deneyimlerinizi yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olup zil simgesini aktif hale getirip bütün yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz bundan da mutluluk duyarım. Herkese kolay gelsin.